Geçen sefer yaptıklarımız gene aynı. Ee, engelli birey babası, engelli eşi olarak e, bu işe pek şey değildim. Yabancı değildim.
Yürüme engellilerin dünyasında önce tekerlekleri, sandalyeleri, ardından Ali Usta geliyor.
Hadi kardeş gel buyur.
Gelemezsem bile telefon ediyorum, geliyor alıyor arabayı, yapıyor getiriyor.
Kullandıkları arabalar engellilerin her şeyi. Bu arabalarda bir sorun çıktığı zaman bir anlamda özgürlükleri de sona eriyor. İşte bu özgürlüğü tekrar sağlayansa engellilerin yedi gün yirmi dört saat boyunca ulaşabilecekleri isim Ali Usta.
Ali Gel otuz yıl memur olarak çalıştıktan sonra emekli oldu. Engellilerin yaşantısına yabancı değildi. Çünkü hayat arkadaşı bedensel engelli, büyük oğlu da görme engelliydi. Yaşadıkları sıkıntıyı Ali Usta'dan daha iyi kim bilebilirdi?
Nasıl bir şey acı çektiğimi, nasıl yaşadığımı çok iyi bildiğim için e ben bunun içinden, içinden geliyorum. Yani benim engellilerin ne derdi olduğunu ben çok çok iyi biliyorum.
Ya aküsü bitmiş oluyor, ya lojistik bozuluyor, ya ön tekerlek kırılıyor. Kalıyorlar yolda.
Yardımcı olmaya çalışırken tekerlekli sandalyelerin bakımı ve tamiri için kendini buldu bu küçücük atölyede. Şimdi Türkiye'nin dört bir yanından gelen araçlar onun elinde yeniden hayat buluyor.
Bana Iğdır'dan araç geliyor. Hakkari'den araç geliyor. Adıyaman Kahta'dan araç geliyor. Biz yapıyoruz, gönderiyoruz. Kastamonu'dan gelen gene bir arkadaşımız vardı, geçen gün geldi gitti.
Telefonu yedi gün yirmi dört saat açık, yolda kalanlara acil yardıma gidiyor.
Alo Ali Usta yetiş, biz yolda kaldık diyen oluyor mu?
Evet, evet öyle. E, ızgaraya takıldım, ön tekerim kırıldı. Kaldım yolda. Şimdi bu arkadaş ne yapabilir?
Çok yolda kalıyoruz. Geçen gün bir tekerlekler dışarıda kaldı, arkalar tramvayın içinde kaldı. Bir de kapı kapandı, sıkıştım kapıda.
Ee, ne yaptınız?
Sonra boşa aldık, ittirdiler, çıkardılar beni yukarı. Sonra Ali Usta'ya telefon ettim, geldi Allah razı olsun. Buraya kadar ittirerek getirdi beni.
En büyük dert yedek parça.
Oradaki on üçü versin. Ki Türkiye'de yedek parçası yok.
Yok mu yedek parça Türkiye'de? Siz nereden buluyorsunuz, getirtiyorsunuz?
E biz de işte diyoruz ya, tırcı arkadaşlarımız var Hollanda'dan gidenlere, onlardan rica ediyoruz. Oradaki arkadaşlardan getirtiyoruz.
Ali Usta kararlı, hayatta olduğu müddetçe onların yanında olmaya devam edecek.
Sen iyi olduğunu söylesinler mi?
Müthiş adam. Aslında kahramanları filmlerde aramaya gerek yok. İçimizde dolaşıyor. İşte onlardan biri Ali Gel. O fedakar bir eş, aynı zamanda da fedakar bir baba. Hem eşi hem de oğlu engelli olan Ali Usta, memuriyetten emekli olduktan sonra kendisini engellilere yardıma adadı. Bedensel engellilerin kullandığı akülü araçları tamir etmeyi öğrenen Ali Gel, şimdi nerede başı sıkışan birini görse hemen yardımına koşuyor.
Son yıllarda yaygınlaşan akülü arabalar engellilerin eli ayağı. Ama bu araçlar arızalandığında servislerine ulaşmak çok zor. Çünkü Türkiye'de yeterince akülü araç tamircisi yok. Hem eşi hem de bir oğlu engelli olan Ali Gel, Türkiye'deki bu eksikliği fark etti. Çevresinde bulunan pek çok engellinin akülü araçlarını tamir ettiremediğini görünce kolları sıvadı.
Bu aracı verdin. Bu araç altı ay sonra, bir sene sonra arıza yapıyor. Hani bunun yedek parçası? Kim yapacak bunu? Engelliyi tekrar eve bağ, şey, hapsediyorsun. Ve bir sürü engelli var ki bana Kars'tan, Iğdır'dan, Hakkari'den araç geliyor.
Ali Usta aslında memur emeklisi ama şimdi açtığı bu küçük dükkanda akülü araçları tamir ediyor.
Ben her yapmış olduğum arabaya kendim oturacakmışım. Kendim ileride onu kullanabilecekmişim gibi yaparım. Para, para değil. Önce o aracı hayırlı olarak kullanılmasını sağlamak.
Ali Gel akülü araçları tamir ederken engellilerden sadece değiştiği parçanın ücretini alıyor. Herhangi bir işçilik ücreti talep etmiyor. Başları sıkıştığında Ali Usta'nın dükkanına koşan engelliler dükkanı küçük, gönlü büyük Ali Usta'ya bol bol dua ediyor.
Ali Usta şimdi Allah razı olsun hiç biz burada gelsek gece saat ona kadar işimizi yapmadan saat onda sekizde dokuzda kapatıp da evine dahi gitmiyor. Hani bizim işimizi yaptıktan sonra giriyor. Allah bir değil bin kere Allah razı olsun.
Geçen de işte metroda kaldım. Arabanın dışarı, yarısı dışarıda, yarısı içeride kaldı. Kapılar bir kapandı, sıkıştım kaldım. Jozesi bozulmuş. Ondan sonra Ali Usta'yı aradım. Allah razı olsun geldi, ittire ittire buraya kadar.